Philips Azur Pro ütüde de nasıl sökülüyor kısmına gelin bir bakalım. O 3 kapakçığı tırnağımla gördüğünüz gibi hafif esneterek yerinden çıkartabiliyorsunuz. Bu çıkartmış olduğunuz minik kapakların altında Torx 15 2 adet vida göreceksiniz. Üst tarafta da bir adet yıldız vida görüyorsunuz. Üst taraftaki çeneyi kırmayacak şekilde dikkat edip hemen şu kapağı alıyoruz. Buraya bastığımda ön taraftan su püskürtmesi lazım ama püskürtmüyor. Hemen şuradaki minik kapakçığı yerinden çıkartıyoruz. Yine bir Torx 15 vida göreceksiniz. Söküyoruz. Bu iki adet yıldız vidayı yerinden çıkarttıktan hemen sonra ön taraftan biraz esnetip dikkatli bir şekilde üst bloğu ayırıyoruz. Şurada dikkat edin, orada bir plastik çene var. O çeneyi içe doğru biraz bastırıp ana gövdeden, tırnaktan kurtarıyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz çeneleri kırmadan nazik bir şekilde üst kapağı yerinden çıkartıyorsunuz. Bizim özellikle ön taraftaki püskürtme bölümümüz çalışmıyor. Bakın bu görmüş olduğunuz bütün parçaları tek tek yerinden çıkartıyorsunuz. Çıkarttığınız şekilde toplamanız gerektiğini lütfen unutmayın. Bu kapağı çıkartırken yan tarafındaki çenelere lütfen dikkat edin. Yine arka tarafta gördüğünüz şu iki adet çeneyi nazikçe içlere doğru esnetip kaldırıyorsunuz. Daha sonra da bu görmüş olduğunuz üst blok kapağını da yerinden alabilirsiniz. Bu aşamadan sonra artık ürün tamamen sizin müdahalenize serbest kalıyor ve yapmak istediğiniz bütün işlemleri yapıp daha sonra söktüğünüz hızla ve söktüğünüz dikkatle geri topluyorsunuz. Bu noktadan sonrası müdahale edilmiş ve tamir edilmiş sağlam bir Philips Azur Pro ütü demektir. Güle güle kullanın.